Bugün hepimizin sık sık yaşadığı ama birçok insanın yanlış anladığı bu konuyu tamamen çözüyoruz. Hayatında kendini baskı altında, bunalmış, sıkışmış, çaresiz yani stres içinde hissettiğin durumları sık sık yaşıyor musun? Zihnin bu durumlarda sana sürekli bu durumdan kaçmalısın, rahatlamalısın, bunu daha fazla kaldıramazsın diye fısıldadı. Ve sen de kendini bu sesin peşinden giderken buldun. Elini telefona attın ve saatlerce sosyal medyada gezindin. Bir oyun açtın ve kendini kaybedene kadar oynadın. Ya da belki bir dizi açıp arka arkaya bütün bölümleri bitirdin. Oysaki sadece bir mola vermek istemiştin. Ama bir bakmışsın ki saatler geçmiş. Hiçbir şey değişmemiş, hatta kendini çok daha kötü hissettin ve pişmanlık duydun. Bu kısır döngüden sıkılmadın mı gerçekten? Peki ya tüm bunların aslında sana bir şey anlatmaya çalıştığını söylesem? İnsanların çoğu bu durumların anlattığı şeyleri ya duymuyor veyahut duyuyor ancak yanlış anlıyor. Birçoğumuz bu durumları yani genel adıyla stresi büyük bir düşman olarak görüyoruz. Ondan kaçmak, bastırmak ya da görmezden gelmek istiyoruz. Ama ya stres aslında hayatının en büyük dönüm noktalarından birine işaret ediyorsa? Stresi doğru şekilde kullanmak çok ama çok büyük bir değişimin anahtarı olabilir mi? Bunu anlamak için şimdi denizlerin derinliklerine dalalım. Burada tuhaf bir canlı var, ıstakoz. Bir istakozun sıra dışı hayatı bize inanılmaz şeyler öğretecek. Önce onun hikayesine ve olağanüstü dönüşümüne tanıklık edelim ve anlayalım. Ardından da üzerine konuşarak kendi hayatımızı baştan sona nasıl değiştirebileceğimizi öğrenelim. Hazırsanız başlayalım. Istakoz sert kabuğun içinde yaşayan narin ve yumuşak bir canlıdır. Bu tatlı yaratığın içinde bulunduğu kabuk onunla beraber büyümüyor. Yani bu kabuk ıstakozun büyüme, gelişme ve değişme sürecine ayak uyduramıyor. Peki ıstakoz nasıl büyüyebiliyor? Büyüdükçe onunla beraber büyüyemeyen bu kabuk zamanla onu sıkıştırmaya başlıyor ve ıstakoz bu durumdan rahatsızlık hisseder. Bu durum onun gelişimini tetikleyen önemli bir unsurdur. Çünkü gelişim çoğu zaman rahatsızlık ve zorlayıcı anlarla başlar. Istakoz önce avcı balıklardan korunmak için bir kaya oluşumunun altına gider. Burada cesaretini toplayarak eski kabuğunu çıkarıyor ve yerine yeni bir kabuk üretiyor. Bir müddet bu yeni kabuğuyla yaşıyor. Zamanla büyüdükçe gelişimine ayak uyduramayan eski kabuğu onu yine rahatsız ettikçe yine kabuğunu çıkartmak için tekrar kayanın altına gider, eski kabuğunu çıkarır ve yerine yenisini üretir. Istakoz bunu birçok kez tekrarlıyor. Bu sayede ıstakoz sürekli olarak büyüme, gelişme ve değişme yolculuğuna devam ediyor. İşte tam burada önemli bir ders çıkarabiliriz. Istakozun büyümesine ve gelişmesine olanak sağlayan şey, onun gelişimine ayak uyduramayan eski ve rahatsız edici kabuğundan duyduğu rahatsızlıktır. Eğer bu durumdan rahatsızlık duymasaydı hiçbir zaman büyüyemez ve gelişemezdi. Ancak ıstakoz her seferinde bu rahatsızlıkla yüzleşmekten ve kabuğunu değiştirmekten korkmamıştır.
Bizim de yaşadığımız stresli anlar, kendimizi sıkışmış, bunalmış ve çaresiz hissettiğimiz zamanlar aslında büyümek ve gelişmek için geldiğimiz önemli dönüm noktalarıdır. Bu tür zamanlar kabuğumuzu kırmamız, yani sınırlarımızı aşmamız, bir şeyleri değiştirmemiz ve konfor alanımızın dışına çıkmamız gerektiğinin işaretleridir. Eğer bu anların farkına varırsak ve doğru bir şekilde yönetirsek, bu durumlar kendimizin en yüksek versiyonuna ulaşmamız için büyük fırsatlar sunar. Bizi daha güçlü, daha bilinçli, daha akıllı, daha kararlı ve hayatımızı daha etkili bir şekilde yönlendirebilen bireyler haline getirecek olan şey işte bu süreçtir. Evet, stres aslında içsel bir uyarıdır. İnsanın içinde bulunduğu durumu değiştirmesi için bir tetikleyicidir. Bu stresli anlar hayatımızda belirli şeylerin artık değişmesi gerektiğini fark etmemizi sağlar. Ve işte tam bu noktada harekete geçme zamanı başlar. Stres bir nevi hayatın bizi uyandırma, potansiyelimizi keşfetme ve daha iyiye ulaşma yolundaki bir mekanizmadır. Eğer bu stresi doğru şekilde yönlendirebilir ve onu kendimize bir güç kaynağı olarak kullanabilirsek, mevcut sınırlarımızı aşarak yeni potansiyelimizle gelişim yolculuğunda yeni zirvelere ulaşırız. Burada gereksiz stresin zararlı olduğunu unutmamak önemlidir. Kesin şöyle olacak, her şey daha kötüye gidecek, başaramayacağım, İnsanlar beni yargılayacak ya da bir daha toparlanamayacağım gibi senaryoları kafamızda kurgulamak ve sürekli bu şekilde düşünmek bizi derin bir stres çukuruna çekebilir. Yani olabilecek senaryoları düşünüp bu düşüncelerle kendimizi stres altına sokmak, kendimizi her geçen gün daha fazla tüketmemize neden olur, sağlığımıza ve hayatımıza çok büyük zararlar verir. Ancak farkında olduğumuz ve üzerinde çalışmamız gerektiğini bildiğimiz konularda stres salgılanması, içinde bulunduğumuz durumu değiştirmemiz gerektiğini hatırlatır bize. Eğer yeteri kadar spor yapmadığımızın, kitap okumadığımızın, yeteri kadar çalışmadığımızın, öğrenmek istediğimiz şeye yeteri kadar zaman ayırmadığımızın, gece geç saatlere kadar telefonla vakit geçirip uyku düzenimizi bozduğumuzun ya da sağlıklı bir yaşam tarzı için gerekli adımları atmadığımızın farkındaysak ve biliyorsak, bu durumlarda salınan stres bize bir uyarı işareti olarak hizmet eder. Bu stres gerekli ve faydalı strestir. Yani gerekli stres insanın yapması gerektiğini düşündüğü şeyler için aksiyon almasını tetikler. Kısaca şöyle özetlemek yerinde olur sanırım. Kendimize iyi bakmadığımızı fark ettiğimizde salınan stres doğru yolda olmadığımızı gösteren bir uyarıdır. Gerekli stres, içindeki potansiyeli ortaya çıkarmak ve değişim için gerekli motivasyonu sağlamak adına sana bir itici güç olarak hizmet eder. Stres altındayken kendine odaklanmalı, gelişmek istediğin alanlarda aksiyon almalı ve hedeflerine doğru ufacık da olsa bir adım atmalısın.
Stresli anlarda ilk yaptığın şey çok önemli. Çünkü yaptığın başlangıç sonu belirler. Eğer geçici çözümler peşine düşüyorsan, yani telefona sarılarak amaçsızca kaydırma hareketini yapıyorsan ya da diziler, oyunlar gibi şeylere koşuyorsan kendini durdurmalısın. Bu hiçbir şey değiştirmez ve aksine kendini daha kötü hissetmeni sağlayan bir kısır döngüde yaşamana neden olur. İlk yaptığın şey kendini geliştirmek ve hedeflerine ulaşmak için bir adım atmak olmalı. Örneğin belki biraz kitap okumak, kalkıp kısa biraz egzersiz yapmak, öğrenciysen biraz ders çalışmak, zihnini rahatlatmak için meditasyon yapmak, sağlıklı bir atıştırmalık hazırlamak, hedeflerine odaklanmak için bir plan yapmak, sevdiğin bir hobiye zaman ayırmak, belki de yapman gereken telefon görüşmesini gerçekleştirmek. Ertelediğin ve yapman gerektiğini düşündüğün şey neyse onu yap yani. Unutma, stresli anlarda ilk yaptığın şey neyse zihin onu sürdürmen için seni teşvik eder. Bu yüzden 5 dakikalığına bile olsa faydalı bir eylem gerçekleştir. 5 dakika dememin sebebi başlangıç yapmanı sağlamaktır. Sadece başla. Başlarsan 5 dakikadan daha uzun süre o eylemi sürdürdüğünü göreceksin. Her bir adım seni içinde bulunduğun kısır döngüden çıkaracak ve yeni seni, yani yeni hayatını hazırlayacak. Kendini geliştirmek ve potansiyelini gerçekleştirmek için stresin sana sunduğu bu fırsatları değerlendir. Stres içindeyken kendin için harekete geç. Videoyu gerçekten faydalı bulduysan beğen ve düşüncelerini yoruma yaz. Bu tarzda daha fazla video yapmam için Düşünen İnsanX kanalına abone ol ve videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini aktif et. En önemlisi de videonun faydasının dokunacağını düşündüğün sevdiklerinle paylaş.